Fetih suresinin 27 ve 28. ayetlerinde şöyle buyurulmuş. Allah dilerse siz güven içinde korkmadan bazılarınız saçlarını tamamen tıraş etmiş, bazılarınız da saçlarınızı kısaltmış olarak Mescid-i Haram'a mutlaka gireceksiniz. Bütün dinlere üstün gelsin diye Resulünü hak ile gönderen odur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'deyken bir rüya görmüştü. Rüyasında müminler güven içinde Mescid-i Haram'a girip Kâbe'yi tavaf ediyorlardı. Bunun üzerine Efendimiz müminleri bu haberle müjdelemişti. Çünkü Mekke'den Medine'ye hicret eden müminler o zamandan beri Mekke'ye gidemiyorlardı. Allah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme katından bir yardım ve destek olarak Fetih suresinin 27. ayetini vahyetmiş ve rüyasının doğru olduğunu, eğer Allah dilerse müminlerin Mekke'ye girebileceklerini bildirmiştir. Gerçekten de bir süre sonra önce Hudeybiye barışı ve ardından gelen Mekke'nin fethiyle Müslümanlar aynı ayette bildirildiği gibi güven içinde Mescid-i Haram'a girmişlerdir. Bu ayetin verdiği iki gaybi haberde çıkmış. Müslümanlar Mekke'yi fethetmişler ve hak din olan İslam bütün dinlere üstün gelmiştir. Şunu da unutmamak ve ayetlere öyle bakmak gerekir. Baharın başında baharı müjdelemek kolaydır. Zor olan kışın ortasında baharı müjdelemektir.
Kur'an'ın verdiği haberler kış ortasında baharı müjdelemek gibidir. Zira bu ayetlerin indiği dönemde Müslümanlar gayet zayıf ve azdı. Hicrete mecbur bırakılarak vatanlarını ve mallarını terk etmişlerdi. Medine'den Mekke'ye Kâbe'yi ziyaret için gelmişler ama Mekke müşrikleri buna bile müsaade etmediğinden üzülerek Medine'ye dönmüşlerdi. İşte böyle bir hengamda Kur'an Kâbe'ye güvenle gireceklerini ve İslam'ın diğer dinlere üstün geleceğini haber vermiş ve verdiği haber tam dediği gibi doğru çıkmıştır.